Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikteyiz ama biraz bu dersler biraz uzadı, uzun sürdü. Bunun sebebi de webhocam.com'da yaptığımız yenilikler oldu. Şimdi ben bu dersimizde sizlere sayfalama tekniğini anlatacağım. Hemen başlayalım. ASP dersleri klasörüme ben girdim. Hemen öncelikle bir sayfalamanın oluşabilmesi için örneğin beşerli bir sayfalama yapacaksak sayfada en azından bir 7 kayıt olması gerekiyor. 6 kayıt olması gerekiyor ki birinci sayfada 5 kayıt, ikinci sayfada 1 kayıt şeklinde olsun. Şimdi öncelikle ben bir veri tabanı açıp bu sayfama rastgele kayıtlar gireyim. Örneğin kayıtlar.mdb olsun veya webhocam.mdb olsun. Çünkü bu dersler devamlı başka sitelerde editlenip kendi adlarına bu dersleri yayınlıyorlar. Bu bizim açımızdan hoş bir durum olmuyor. O yüzden webhocam gibi ibareleri biz derslerde kullanıyoruz. Şimdi veri tabanıma girdim. Tasarım görünümünü seçtim ve tamam dedim. Öncelikle birinci değerim olan ID değerimi oluşturdum. Otomatik sayı dedim. Kayıt veya isim diyelim. Metin olsun. Tamam, isim ve yaş diyelim. Sayı diyoruz. Hadi ya. Ve kaydetmek istiyor musunuz dedi. Evet dedim. Tablo adım. Kayıtlar dedim. Tamam dedim. Birinci değerimi de oluşturdu. Ve kayıtlar tablosunu açtım. Hemen buraya yazıyorum. Web hocam 25 Ahmet Mehmet dedim. Rastgele kayıtlar giriyorum. Tamam. 7-8 tane kayıt girdim. Bir tane daha gireyim. Tamam. Ve kaydettim tablomu. Şimdi bunun içinde 9 tane kayıt oldu. Veri tabanı şimdi kapatıyorum. Hemen bir tane sayfa açıyorum. Bu sayfada sayfalama.asp olsun. Ve düzenle diyorum. Kod bölümüne hemen geliyorum. Şimdi öncelikle hemen veri tabanı bağlantımı oluşturuyorum. Set bağlantım diyorum.
Bu dersleri yine daha önceki konularda size anlatmıştım. Veri tabanı bağlantısını vesaire. Bunları hepsini anlattım. Yine burada bunu dersleri yaparken mecburen tekrar tekrar bağlanıyoruz. Yine sizin için de biraz pratik oluyor. Veri tabanımın yolunu belirtiyorum burada. Neydi? Webhocam.mdb idi. Şimdi bu aralığımız veri tabanı bağlantımız. Şu aralığımız. Şöyle belirteyim. Veri tabanı bağlantımız. Şimdi hemen iniyorum altına. Şimdi sayfalamanın oluşabilmesi için record set kullanmamız gerekiyor. Diğer execute metodu ile de sayfalama yapabiliyoruz ama o biraz daha karışık. Şimdilik ben size record set ile sayfalamayı göstereceğim. Set diyorum. Bir rs olsun. ADODB record set dedim. Şimdi SQL'imi oluşturuyorum. Select dedim. Orada ne vardı? Direkt yıldızla şey yapalım. From kayıtlar. Kayıtlar vardı sanırım. Kayıtlar tablomuzmuş. Kayıtlar tablosunu belirttim burada. Ve hemen rs open dedim. Normal SQL bağlantım 1 ve 3 dedim. Şimdi bu kısımda record set ile tablomuza bağlandık. Şimdi öncelikle döngümüzü yapmadan önce öncelikle bir sayfa değerimiz olacak. Bu sayfa değerimiz hemen burada belirtelim. Örneğin page diyelim. Bunu çağırıyoruz. Şimdi bu page değeri, pg değeri diyeyim. Query string ile üst stringimizden bunu çağıracağız. Eğer bu boş ise sayfa değerini 1 versin diyelim. Eğer bu boş ise page eşittir 1 olsun diyelim. End if dedik. If'i açmıştık. Şimdi bu sayfanın, yani dönen sayfanın eğer boş ise 1 olduğunu burada gösterdik. Şimdi sırada döngümüz var. Şurada hemen belirtelim. Sayfalama döngümüz.
Hemen altına iniyorum. Şimdi öncelikle record set nesnemizin adı neydi? RS idi. Hemen RS diyorum. Page size diyorum. Page size toplam sayfa sayımız. Yani toplam sayfa sayımız nedir? Örneğin şu anda 9 kaydımız var veri tabanında. 4 yaparsam 3 sayfadan oluşacak. 4, 4, 8, bir tane daha artacak 3. 4 yapayım mesela. Ve tekrar RS diyorum. Absolute page komutu gösterilen kayıt ifadesinde kullanıyoruz bunu. Yani gösterilen kaydımız ne? 3 ise buraya 3'ü çağırıyoruz. 3 nereden geliyor? PC komutuyla geliyor. Yani query string ile. Hemen şuraya PC'yi yapıştırıyoruz. Şimdi bir tane örneğin değer belirtelim. Şimdi bunu da kullanacağız. Sayfalama diyeyim. Eşittir. RS diyorum yine. Page count diyorum. Page count da sayfalamanın kaç kayıt içereceğini burada hesaplıyor. Yani page count komutu. Şimdi ise hemen döngümü burada başlatıyorum. For diyorum. Buraya bir değer belirteyim. X diyeyim. 1 to ne diyoruz? Page size diyoruz. Yani burada birden, yani bu sayfa aralığımız birden toplam sayfa sayımız kadar döngü oluştur diyoruz. Ve hemen altına if diyoruz. Rs eğer record setimiz boş ise diyoruz. Pardon, exit for diyorum. Tamam, şimdi burada döngümü oluşturuyorum. Öncelikle buraya hemen kayıtlarımızı yazdıralım. Neydi mesela? RS dedim. İsim vardı. Hemen veri tabanıma bakıyorum. İsim ve yaş diye iki tane isim vardı. Hemen şöyle yanına iki tırnak atayım. Response write içerisinde bunları yazdırdım. Hemen şimdi altına da oluşturduğum sayfalamayı döngüyle kapatıyorum. Move next diyorum ve next diye sayfalama olayımı kapatıyorum. Şimdi hemen en üstte ASP işaretini açmıştım. Burada kapatıyorum. Bir bunu çalıştıralım bakalım herhangi bir hatamız var mı? Hemen boş bir sayfa açıyorum. 127.001 ASP dersleri dedim. Slash sayfamın adı neydi? Sayfalama.asp idi. Bunu çalıştırdım.
Bakalım hatamız burada var mı? Herhangi bir hata varsa hemen düzeltelim. Tamam, burada bunları hemen listeledi. Demek ki döngümüzde herhangi bir hata yok. Hemen şuraya bir BR atalım. Bunları alt alta listelesin. Kafamız karışmasın. Gördüğünüz gibi ilk 4 kaydı burada listeledi. Şimdi biz alta sayfalama ile ilgili bir şey belirteceğiz. 1, 2, 3, 4 diye bunu döndüreceğiz. Orada sayfa sayısını page ile çağırıp ikinci sayfaya, üçüncü sayfaya, dördüncü sayfaya geçmesini sağlayacağız. Şimdi burada örneğin şöyle hemen basit bir şey de yapabiliriz aslında. Hemen size şurada göstereyim. Biz orada page eşittir 2 dediğimde şu an bakın ikinci sayfaya geçmiş oldu. 3 dediğimde üçüncü sayfaya geçmiş oldu. Üçüncü sayfada bir kayıt var. Çünkü toplam 9 kaydımız vardı. Şimdi biz bunu ne yapabiliriz? En alta bir döngü yapalım. Toplam sayfa sayımız kadar bir döngü oluşsun. 1, 2, 3, 4 diye sayfalama verelim buna. Şimdi ben burada şurayı size göstereyim. Page eşittir 2 dediğimde mesela sayfa 2 geliyor. Ben bunu sayfamda hatta şurada belirtmiştim. Page eşittir request query string dedim. Yani buradaki değeri çağır dedim. Buradaki değeri çağır ve kullan dedim. Eğer burası boş ise birinci sayfa açılsın dedim. Yani bu şekilde bir ifade kullandım. Şimdi ise en altına sayfalamanın döngüsünü yapalım. Hemen ASP tagımı açtım. Hemen buraya belirtiyorum. For diyorum. Y eşittir 1 to. Yukarıda ne demiştik? Sayfalama mı demiştik? Page count'umuza. Tamam. Sayfalama dedim. Şimdi hemen altına ifademi oluşturuyorum. Eğer diyorum sayfa sayısı eşit, yani buradaki değere eşit ise, yani y ise diyorum, response write diyorum y. Yani eğer buradaki değere eşit ise direkt y'yi yazdırsın. Eğer değil ise hemen buraya ben köprü bir tane oluşturayım. Response write diyorum. A href diyorum. Sayfa adım ne? Sayfalama nokta asp page eşittir. Buradaki değerimin adı neydi? Y idi. Hemen y'yi buraya direkt yazdırıyorum. Köprümü kapattım. Direkt Y diyelim ve sayfayı kapatalım. Altına da endif atalım. Şimdi yenilediğimde gördüğünüz gibi ASP tagının eksik olduğunu söyledi. Onu da koydum ve next gerekli dedi. Evet, burada bir şey unuttuk. Çünkü burada for dedik. Burayı biz döndürecektik. Burayı next dedim. Ve oradaki değeri döndürdüm. Şimdi toplam sayfa sayımız 3. Bu 3 tane sayfayı da biz burada listeledik. Gördüğünüz gibi burada da köprüsünü verdik. A href dedik. İşte sayfalama.asp page eşittir y. Yani buradaki sayfalamaya kadar dönen değeri page'e eşitledim ve bunu döndürdüm sayfa sayısı kadar. Sayfalama, sayfa sayısı, sayfalamayı da sayfa page count ile almıştık. Burada 2'ye bastığımda ikinci sayfa, 3'e bastığımda üçüncü sayfa geldi. Gördüğünüz gibi böylelikle sayfalamayı anlatmış olduk. Burada hemen bir kısaca bir şey yapalım. Sayfamızı inceleyelim anlamamız açısından. Birinci, beşinci satırda ve 6. satırda bağlantımızı oluşturduk. Burada da belirttik veri tabanı bağlantımızı. Burada record setimizi açtık. Tablomuza bağlandık ve tablomuzu veri tabanımıza ile bağlantı kurup açtık. Burada gelen sayfa değerini, record pardon query string'de gelen sayfa değerini kontrol ettirdik ve eğer boş ise 1'e eşitle dedik. Şimdi burada da sayfalama döngümüzü başlattık. Burada record setimizi kullanarak page size dedik. Toplam sayfa sayımızı burada belirttik. Absolute page komutu ile de gösterilen kaydımızı aldık. Sayfalamayı burada yani kaç kayıt içereceğini burada hesapladık. Ve burada da sayfalamanın döngüsünü oluşturduk. For dedik, eğer birden sayfa sayısı kadar dönder dedik burada. Burada değerlerimizi yazdırdık ekrana. Burada da döngümüzü next ile sonraki kayıt diye döngümüzü oluşturduk. Ve en altta da sayfalamayı gösterdik. En altta 1, 2, 3 diye sayfalamayı köprüledik. Burada anlatacağımız başka bir şey kalmadı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İnşallah başarılı bir ders olmuştur.